Evet, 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 evet.
Hadi herkes gelsin hadi.
Haydi hadi. Bye bye. Rapid maçıyla başladık. Size hep bir şeyler söyledik. Dedik ki arkadaş, biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah'a şükürler olsun ki aslan gibi bir periyot çizdiniz. Aslan gibi top oynadınız. Bugün on yedi mi on sekiz mi?
on yedi.
on yedinci Avrupa Kupası maçımıza çıkıyoruz. Ve bunun adı da final. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz.
Tuğrul santraforda kalacak her zaman. Hiç çakılı kalacak. Onu hiç ellemeyecek. Serkan da kenarı zaten en iyi kullanan. Ben orta sahada olabildiğimce arkaya destek. Ama şunu yapalım. Kimse kimseye bağırmasın abi şu sahada.
Aynen.
Şunu kimse gol yedik mi? Dön abi devam et. Ama kimse bağırmasın.
Bir dakika ben bir şey söyleyeceğim kardeşim konuşmandan dolayı. Haydi.